Nasılsınız? Teşekkür ediyoruz.
Evet, bunun ne olduğunu söyle başkanımıza. O kutuda ne var?
Ne bu? Mektup var. Oturunca açayım, tamam mı? Çok
Biz çok teşekkür ediyoruz. Eğitimciler adına da okullara eğitime destek verdiğiniz
Olsun, gezi projeleri olsun, çanta dağıtımı olsun, kırtasiye yardımı olsun.
geçirdikleri için Cumhuriyet'in yüzüncü yılında görüşlerini, düşüncelerini böyle e, güzel yazılarıyla kendimizi görevli addediyoruz. Bu noktada eğitim camiasına ne yap?
Artık hangisi denk geldi?
Çocuk çok heyecanlıydı. Benim, benimkini okusun diye.
Zehra.
Zehra'nın size bir de sürprizi var.
Zehra Yıldız kim?
<laughs> Başkanım, özellikle ben öğrencilerimde güzel anılar biriktirmek istiyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Yani gerçekten sizin sayenizde de unutmayacaklar.
Sen de mi kaz?
Biz de bu şekilde size çok teşekkür ediyoruz.
Bu, bugünün anısına da bir başka yere bir gezi daha yapalım nere olursa.
Evet.
Bunu ihlal ediyorsa onu yapamıyoruz. Çünkü sadece e, mahallede, okulda biz yaşamıyoruz. O işte, e, zorlukları var mı? Var. Evet, her işin bir zorluğu vardır. E, sorumluluklarımız çok fazla. Üzerimizdeki yük fazla.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı münasebetiyle sevgili öğretmenim öğrencileriyle beraber bir mektup belediye başkanımıza. Çünkü eğitime çok önem veriyor. E, dokunmadığınız okul kalmadı. E, hepsine bir şekilde yardımımız oldu. Bizler de eğitimci olarak bunları çok seviyoruz ve öğrenciler de bunu çok güzel hissediyorlar. Ondan dolayı yüzüncü yıl münasebetiyle sizlere mektup e, yazdılar e, sevgilerini e, iletmek için.
Öyle heyecanlılardı ki bu mektubu yazarken heyecanlarını e, gördük, hissettik. E, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı adına ya, Sivas şehri, Cumhuriyet'in temellerinin atıldığı önemli bir şehir. O yüzden dedik ki Hilmi Başkanımız bu şehrimize o kadar çok emek veriyor ki bizler bunları bir teşekkür mektubuyla taçlandıralım. Hizmetleriniz için bir teşekkür edelim dedik. E, heyecanlarını, e, çalışmalarınızı takdir ettiğim ederek güzel öğrencilerim sizin için teşekkür mektupları yazdılar. Gerçekten biz de e, hem öğretmen olarak hem de öğrencilerim adına yaptığınız bütün çalışmalar için teşekkürler. Eğitime çok önem veriyorsunuz başkanım. Bunu her şekilde hissediyoruz. Okul fiziki yapısı olsun, gezi projeleri olsun, çanta dağıtımı olsun, kırtasiye yardımı olsun. Eğitimde elinizi hiç çekmiyorsunuz. Özellikle ben bir öğretmen olarak Öğretmenler Günü'nde gönderdiğiniz o pastayı, çiçeği hiç unutmuyoruz. Değer görmek, düşünülmek çok güzel bir duygu. Onun için de ayrıyetten size teşekkür ediyorum. Ee, çalışmalarınızı güzel bir şekilde e, izliyoruz.
Devamını bekliyoruz inşallah yeni dönemde.
Aynen.
Anlamlı bir projeyi hayata geçirdikleri için Cumhuriyet'in yüzüncü yılında görüşlerini, düşüncelerini böyle e, güzel yazılarıyla e, kağıda döküp bize e, böyle güzel şekilde arz ettikleri için kendilerine çok çok teşekkür ediyoruz. Biz her daim, her zaman eğitim camiasını, öğretmenlerimizi, okullarımızı ve hepsinden önemlisi de sevgili öğrencilerimizi desteklemekle kendimizi görevli addediyoruz. Bu noktada eğitim camiasına ne yaparsak yapalım, e, e, helali hoş olsun ve daha da yapılacak çok şey olduğu inancıyla da hız kesmeden destek olmaya, eğitim camiamızı desteklemeye devam ediyoruz. E, te- tebrik ediyoruz. Böyle çocukları sadece e, okulda akademik eğitimle değil, hayata alıştırmak, e, çocukları farklı alanda yetiştirmek adına yapmış olduğunuz böyle bir anlamlı programdan dolayı da teşekkür ediyoruz. E, sizlere ve kıymetli çocuklarımıza, belediyemize, sizlerin makamına hoş geldiniz diyorum. Aa, Zehra ile fotoğrafımız da varmış.
Hafta sonu çekinmişsiniz.
Gel. Zehra, nerede yakaladın beni? Bura neresi? Bir hatırlamaya çalışayım. Saygıdeğer Belediye Başkanımız Hilmi Bilgin. Ben Şehit Hakan Yurtoğlu üç D sınıfı öğrencilerinden Zehra Yıldız. Bizler için o kadar çok şey yapıyorsunuz ki, özellikle pandemi döneminde okulların kapanmasıyla uzaktan eğitime geçildi. Bu dönemde bize yapmış olduğunuz tablet yardımı bizleri, özellikle de ailelerimizi çok mutlu etti. Geçen yıl bizler için imkan sunup Divriği gezisine gitmemizi sağladınız. Size ne kadar teşekkür etsem azdır.
Geçen sene sizin sayenizde Divriği'ye gittik ve çok beğendik. Bu sene Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı. Bizi Ankara'ya götürür müsünüz? Hızlı treni ve Anıtkabir'i çok merak ediyoruz.
Tamam. Şöyle yapalım Elif Su. Öğretmeniniz e, uygun bir tarihi bize söylesin. Biz sizi e, sınıf olarak, hatta sayıyı da artırabiliriz. E, üç D, üç D sınıfı sayesinde biraz şeyi de artırabiliriz.
Çok teşekkür ederiz.
Okul olarak size bir Ankara gezisi yapalım, tamam mı? Tamam.
Evet.
Götüreceğim ev ödevi olarak. Hani öğretmeniniz size de ev ödev veriyor ya. Çok ödev veriyor mu öğretmeniniz? Şimdi bu, siz bana ödev verdiniz. Benim ev ödevim bugün sizin kitap, mektuplarınızı okumak. Mektuplarınızı okuduktan sonra mektuplarınızın cevabını da pazartesi sınıfta tekrar görüşeceğiz. Tamam mı? Anlaştık. Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Çok
Şöyle.
Çocuklar az daha şöyle.
Hatta buraya gel istersen bir tane. Gel bir tane. Ha, hadi.
Önce kızlar.
ee, üç tane öğretmen var.
Evet.
Evet, Rümeysa'cığım gel bir tane.
Önce kızlar.
Sıraya geçin. Bekle sıra. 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 Geçin.
Güle güle kullanın.
Evet, hadi bakalım. Gelin bakalım.